Jandarma aracındaki iki şüpheli silahlı saldırıda yaralandı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde jandarma aracına düzenlenen silahlı saldırıda iki şüpheli yaralandı. Edinilen bilgilere göre daha önce karıştıkları bir olay nedeniyle haklarında zorla getirilme kararı bulunan Yılmaz ve Necati jandarma ekiplerince Siverek Adliyesi'ne götürüldü. Adliyedeki işlemlerinin ardından yeniden jandarma aracına bindirilen şüpheliler, kimliği henüz belirlenemeyen kişi ya da kişiler tarafından silahlı saldırıya uğradı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Saldırıda yaralanan Yılmaz ve Necati S. ambulanslarla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hayati tehlikesi bulunan Necati S., acil serviste yapılan ilk müdahalesinin ardından Şanlıurfa'ya sevk edildi. Polis ekipleri saldırganların yakalanması için geniş çaplı çalışma başlatırken jandarma aracına çok sayıda merminin isabet ettiği öğrenildi.